Sağlıkçılarımız nöbette. Maske, mesafe ve temizliğe dikkat et, sağlıkçılarımıza yardımcı ol.
Maskeli kahramanlar virüse karşı.
İyi ki varsınız. Korkularımızı yenmemize yardımcı olduğunuz için.
Cesaretimize cesaret kattığınız için.
Uykusuz kaldığınız her bir gece için.
Maskeyle saatlerce canlar yaşasın diye
nefessiz kalıp bize nefes olduğunuz için.
Teşekküre borç biliriz.
Canınız pahasına çalıştığınız için.
Canımıza can olduğunuz için.
Kendi zamanından fedakarlıkta bulunduğun için. Evinize gidemediğiniz için. Evlatlarınızın zamanından çaldığınız hakkınız ödenmez.
Herkesin hayatı için.
Kendinize siper ettiğiniz için. Hayatını kaybettiğin için.
Yaptığınız tüm fedakarlıklar için.
Minnettarız.